Arkadaşlar dediğim gibi parti çıktı. Ee, arkadaşlar çok bir sürü yani koli olduğu için hiçbiri bile sığmıyor. Hmm, yani böyle acayip fazla koli var ki uyuma bantları bile var. İnanamıyorum. Ama kanka çok güzeller değil mi?
Hı hı. Ama çok da yer kaplıyor.
Zeynep diyor ki o kadar da çok yer kaplıyorlar ki. Size onun da şeylerini sunmak istedim ben bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar Zeynep Zeynep ve arkadaşlar arkadaşlara bir konuşma yapabilir misin?
Yukarı koy.
Ya yok diyormuş arkadaşlar. Şu an en, el, benim bile eğlencem kaçtı. Ee, söylüyorum nedenini arkadaşlar. Çünkü biraz utanıyor. Da uykusu, uykusu varmış arkadaşlar.
Uykum vardı ondan.
Galiba yalan söylüyor bize.
Ya vallahi gözüm kapanacak ha.
O zaman e kanka ne yapacaksın o zaman?
Bir şey
Bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, Lara açıdan videosu çok kötü. <laughs>
ya bir de videolarım çok kötü diyorlar arkadaşlar. Çok moralimi bozdu. Lütfen benim mo- moralimi düzeltecek bir şey yazın.
Abone olmayı unutmayın lan, sizin hepinizi gebertirim.
Ya Zeynep ne diyorsun arkadaşlar? Ben asla sizi gebertmem arkadaşlar. Siz ona bakmayın. O hep öyledir. Abone olun arkadaşlar.
Bir yanda da doğru söylüyorum işte.
Bir yandan da doğru söylüyorum işte diyor. Kanka bir dur. Heh, tamam şuraya koyduk, iyi oldu. Arkadaşlar e, bugün bayağı bir şey oldu.